Merhaba sevgili balıklar. Bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Duygusal balıklar her zaman için o naif halleri, hayalperest tarafları ama zaman zaman o hayallerinden çok güzel gerçekçi olayların da çıktığını biliyoruz. Evet, balıkları hep suçluyoruz ya, siz çok hayalperestsiniz, olaylara çok naif bakıyorsunuz, biraz uçucusunuz ama değil. Balıkların bir tarafı, çünkü balıklar iki tane balığın ters hareketidir. Bir balık mantıksa bir balık da duygusallıktır. Evet, mantıklı balıklar için çok güzel şeyler var. Duygusal balıkların da önü açılıyor. Neptün şöyle retro yaptığı için de tam zıt burcundaki Merkür de ayın 8'inde zıt burcuna geçeceği için biraz daha dikkatli olmalarında fayda var. Çünkü çok güzel yüksek bir enerji onları bekliyor. Ayın 12'sinden sonra Jüpiter sizin zıt burcunuz 7. evinize geçiyor ve Merkür'le birlikte hareket ediyor. Evlilikler, iş ortaklıkları, bol fırsatlar artık bir yıl boyunca sizden yana. Fakat ayın 8'ine kadar lütfen dikkatli olun. Jüpiter'le Merkür 6. evinizi çok güzel etkiliyor. Yani çok güzel iş bağlayacaksınız. İş kadronuzu kuracaksınız. İşinizle ilgili bütün doneleri, detayları, çerçeveleri oturtup ayın 9'undan sonra pupa yelken deyip iş ilişkilerinizi çoğaltacaksınız. Kalbi boş balıklar varsa iki büyük aşk arasında kalabilirler veya iki büyük talibi olabilir. Kararsızlık da çekebilirler. Yani iş durumları, aşk durumlarında büyük bir çoğalma var sevgili balıkların. Muhteşem bir şey tabii ki bu ama ne olursa olsun dikkatli olsunlar. Satürn de retrodan kurtuluyor ayın 2'sinde, 2 Ağustos'ta. Jüpiter de 12'sinde yetişiyor. Merkür de ayın 9'unda derken çok güzel. Bir de ayın 23'ünde Güneş Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte belki de ayın en şanslı burçlarından biri sizsiniz balıklar. Ne istiyorsanız Allah'tan olacak. Tamamen gezegenler yalnız batı bölümünde gezegenler yer alacağı için haritanızın ve yavaş yavaş tepeye yükselecekleri için sosyal ilişkiler, iş ilişkileri, parasal ilişkiler, kariyer, tatil hepsi sizin için çok önemli olacak. Sadece yine dediğim gibi iş çevresinde biriyle aşk yaşıyorsanız, hani aşk, iş aşkları olur ya, Hani birlikte iş arkadaşı aşka dönmüştür. Ya evlilikle sonuçlandıracaksınız onu veya tamamen veda edeceksiniz. Veya iş hayatınızda bir karışıklık olacak. Herkes işi terk edip başka birileriyle aşk yaşayıp yine iki tarafta farklı kişilerle evlenebilir. Ama sonuç olarak evlilik görülüyor sevgili balıklara. Hadi bakalım Ağustos'un 13'ünden sonra şansınız oldukça açık. İş imzalarınız da güzel. Bu arada da ayın sonunda 28'inde çok beklediğiniz paralar fırsatlar halinde ikişer üçer gelecek ve para hanenize çok güzel rakamlar yazılacak. Evet sevgili balıklar, her şeyiniz çok güzel. Keyfini sürün, hiçbir şeye takılmayın.